Sevgili dostlar, hepinize kucak dolusu selamlar, merhabalar. Şu anda Limonlu sahilindeyiz. Mersin'in ismini duyurmuş en popüler plajlarından biri. Erdemli'ye bağlı değil mi? Evet, Mersin ilimiz Erdemli ilçesine bağlı. Mersin il merkezine uzaklığımız yaklaşık
Ee, on kilometre diyelim.
on kilometre sonra Mersin, e, evet Mersin merkez.
Ha, Mersin merkez mi? Bir kırk kilometre, otuz beş kırk var abi.
Evet, otuz beş kırk kilometre varmış Mersin il merkezine. Evet, bilgiyi teyit etmiş olduk, doğrulamış olduk bu vesileyle. Yalnız e, sevgili dostlar, belirtmemizde fayda var. Ücrete tabi. otuz T L civarında bir araçlar için giriş ücreti veriliyor. Aynı zamanda burada görevli arkadaşlar şezlong ve şemsiye için de ekstra bir ücret ödenmesi gerektiğini söylediler. Plaj, e, sahil bana biraz dalgalı geldi. E, genel olarak mı böyle hep dalga olur mu?
Yok, rüzgarlı değil abi.
Ha, bu, bugün hava rüzgarlı diye, evet. E, ama çok güzel kumlu, kumlu bir sahili var sevgili dostlar. Ailenizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle birlikte rahatlıkla gidebileceğiniz güzel. E, bir de işin enteresan tarafı bir e, dere akıyor. Bu derenin bir ismi var mı?
Ee, Limonlu çayı.
Limonlu çayı. Yani
Yukarısında Kayacı Vadisi var, kanyon.
Kayıcı Vadisi var.
Evet, evet.
Kanyon. Kayıcı Vadisi kanyondan e, bu Limonlu çayı olarak geliyor.
Evet, deniz akıyor burada.
Evet. Yani e, çekimlerde de göreceksiniz sevgili dostlar. Çocuklar simitlerini almışlar. Denizden daha çok bu çayda yüzüyorlar. Benim çok hoşuma gitti. Mersin taraflarında ilk defa böyle bir çayın e, döküldüğü, çayla denizin kaynaştığı, bir armoni oluşturduğu sahili ben ilk defa gördüm. Dolayısıyla buraya geldiğiniz zaman hem çayın da tadını çıkarabilirsiniz. Buz gibi su akıyor. Ben girmedim ama e, çocuklar o şekilde söylüyorlardı. Suyu çok güzel, e, çok eğlenceli, keyifli diyorlardı. Aynı zamanda tabii denizi de değerlendirebilirsiniz. E, şezlong, e, şemsiye, sonra lavabo imkanları, sanırım kafeterya da var değil mi? Yani altyapı imkanları olarak, sosyal donatı imkanları olarak aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Yani e, <clears throat> şortunuzu giyip, e, güneş kreminizi alıp arabanıza atlayıp buraya gelmeniz yeterli. Diğer tüm ihtiyaçlarınızı buradan karşılayabilmeniz mümkün. Evet, özellikle çayın dökülmesi bana çok ilginç geldi, enteresan geldi. Mersin tarafına geldiğiniz zaman, bu bölgeye geldiğiniz zaman bence sevgili dostlar uğramanız gereken, girmeniz gereken sahillerden biri. Evet, e, sevgili dostlar, Limonlu'ya hepinizi davet ediyoruz, bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle esen kalın, hoşça kalın, bizi takip etmeye devam edin.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. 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 שדי ימלא בליבו, מגן יהיה סביבו.